Evet, herkese merhaba tekrardan. Türkiye turu videoları en son Kıbrıs'ta bitti. Ben ondan sonra Taşucu'na geçtim. Taşucu'na geçtikten sonra Adıyaman'a kadar geldim. YouTube'da takip edenler beni Kıbrıs'a kadar gördüler. Instagram'da falan takip edenler işte Urfa, Adana, Maraş, Osmaniye ve Adıyaman'a nasıl geldiğimi güncel olarak görmüş oldular. Ama bu sırada çok fazla işte çantada ne var, yanında ne taşıyorsun falan diyen çok oldu. O yüzden şimdi bu videonun konusu çantaların içerisinde ne taşıyorum, bisikletin arkasında nasıl bir ekipman taşıyorum, neler taşıyorum yanımda. Beraber bunlara göz atacağız. Çantaları, işte çantaların içerisindekileri falan gösterirken bir yandan güncel fiyatlarını, Türkiye fiyatlarını da altta yazmış olacağım. Şimdi önce çantalardan başlayalım o zaman. Bunlar Vaude'nin heybe çantaları. Bu ikisi bisikletin arkasına takılıyor. Arka sağına soluna takılan çantalar. Şu klipsler bisikletin arkasındaki bagajın demirine çat oturuyor. Şuradaki klipsleri kilitlediğinizde çok sağlam bir şekilde oraya oturuyor. Bunun bir de burada bagajdan destek alabileceği bir tutamacı daha var. Bu ayarlanabilen bir şeydi. Aynı zamanda bunlar da ayarlanabiliyor. Bunları çevirip sağa sola oynatarak herhangi bir bisiklet bagajına kolayca oturtabiliyorsunuz. Bu iki çantayı sağına soluna astınız ya bagajın. Ortasına da bu çantayı takıyorsunuz. Ortasına da bu çantayı takıyoruz daha doğrusu. Bu çantanın da fermuarları var. Bu da üstüne oturuyor. İki çantanın arasına, bagajın üzerine oturuyor ki en ağır çantam da bu. Ve üzerindeki fermuarla beraber, o çantaların üzerindeki fermuarlarla beraber komple bir U şeklinde heybe oluyor. Ee, su geçirip geçirmediğini de test ettim. Kıbrıs'ta bayağı bir suya da yağmura da maruz kaldım. Bunun kendi kırmızı bir koruması var. Bunu o U şeklinde geçiriyorsunuz ve sıfır, hiç, hiç yağmur geçirmiyor, öyle söyleyeyim size. Bu çantaların içerisinde neler taşıyorum? Şimdi bu çantanın arka iki heybe çantanın sağında solunda bakın böyle benim kıyafet torbalarım var. Bu mesela kışlık torbası. Ya bu çantaların içerisinde de bir sürü çanta var. Bunlar böyle fermuarlı, şeffaf, içerisinde ne göreceğine dair.
Sinek kovucu var. Güneş kremi var. Bunlara hızlıca ulaşmak istediğim için bunlar açıkta duruyorlar. Çant bu torbaları koyduktan sonra sağına soluna sıkıştırıyorum. Bunların içerisinde de bir tane mont, bir tane kot pantolon, şapka, eldiven, kalın çoraplar ve ekstra bir tane polar var. Daha öncesinde çok fazla kıyafet almıştım yanıma. Fazladan mont, fazladan polar, bir sürü şey almıştım. Ben bunları inanın şu elli gün içerisinde inanın yani ata ata, dağıta dağıta falan e, bayağı bir azalttım. Gerçekten de ihtiyaç olmuyormuş. Ekstra ağırlık yapıyormuş. Bir de zar zor sığdırıyorum çantaları. Bunlardan memnuniyetimi falan da anlatayım ben size. Diğer bütün ürünleri de anlatayım. Ne kadar memnunum, ne kadar değilim bu elli gün içerisinde. Çantalar çok kullanışlı ve çok dayanıklı. Gerçekten çok fazla şeye maruz kaldılar ama çok dayanıklılar. Şu, şu bu değil. Diğer çantanın arkasındaki şey düştü. Şunlara dikkat etmezsek bu tutamaçlara. Ben böyle ayar yapabilmek için gevşetmiştim. Bunu da gevşetmiştim. Bu düşmüş yolda. Ben bunu kaybettim. Bunun arkasındaki tutamaçı kaybettim. Ama onun haricinde burada şöyle bir sıkıntı oluyor bazen. Bu kulp kısmı, yani demirlere oturan kısım, şu demir aparat kısmından bir kere çıktı. Ben onu yerine bir şekilde zar zor oturtturdum ama daha sonra bir iki kere daha çıktı. Onun haricinde çantaların hiçbir eksi yönü yok. Toplamda bu üçü, yani üzerine koyduğumuz ve sağına soluna astığımız çantalarla beraber toplamda üçü yetmiş litre yapıyor. Herhalde aşağı yukarı bunlar yirmi yirmi olsa, üstüne koyduğum çantada herhalde bir kırk litre olsa seksen oldu. yirmi yirmi otuz litre, hadi de üstteki de otuz litre olsa yirmi yirmi yetmiş litre olur. Çantalarda böyle iki tane göz var sadece. Bunun içerisinde de diğerini göstermiştim. Kışlık kıyafet, işte burada tişörtler falan var. Ee, işte çantalardan birinde. Diğerinde işte kirli kıyafetleri için ayrı bir çanta yaptım. Ondan sonra bu, bunun içerisinde mesela iç çamaşırları, çoraplar vesaire var kirlilerden. Bu benim hijyen çantam. Bunun içerisinde tıraş makinesi, tıraş makineleri, pudra, pişik için olursam olduğum zamanlar. Bu küçük çantaların içerisinde ekstra işte ne bileyim kremdi, bu, bu makinelerin başlıklarıydı, tıraş makinelerinin başlıklarıydı. Ondan sonra fırçalarıydı, makinenin bakım yağıydı falan, onun gibi şeyler var. Bu küçük çantanın içerisinde de tırnak makası ve benzeri şeyler var. Ondan sonra bir tane parfüm var. Koltuk altı rol var. Ondan sonra burada makinelerin şarj aletleri var. İğne var, iplik var.
Ondan sonra burada da şuradaki gözde de diş macunu, diş fırçası ve dil temizleme çubuğu ve bir tane büyük törpü var. Bu çanta da birkaç defa yırtıldı şuralardan. Ben bunu diktim. Sorun olmuyor. Hala kullanıyorum güzel bir şekilde. Bu bana yetiyor. Ondan sonra burada gene bir sürü torbalar var. Bakın bunlar da. Bunun içerisinde işte, e, tight'lı short. Ben de yanımda iki, iki tane şey taşıyorum şu anda. Önceden üç tay-, iki tight'lı short, bir tane de uzun tight'lı short taşıyordum. Bir tanesini attım. Hiç gerek yok. O, o bile fazlalık yapıyor. Biraz da rengi falan atmıştı. Bir tane tight'lı short, bir tane de uzun tight'lı short taşıyorum yanımda. Ondan sonra üç tane de spor tişörtü taşıyorum. Bu hızlı kuruyan cinsten böyle kolay hava alan. Bu da benim iç çamaşırlarımın olduğu çanta. Bunun da içerisinde bir sürü gözü de var. Çorapları vesaire koymak için, iç çamaşırlarını koymak için aynı zamanda. Yani seyahatte tişört sayısını fazla tutmak önemli değil de iç çamaşırı işte boxer'dı, çoraptı falan bunları fazlaca tutmaya hiç çekinmiyorum. Çünkü bunları temiz tuttuğum sürece, günübirlik değiştirdiğim sürece kendimi zaten temiz hissediyorum. Diğerlerini temizlemesi gayet kolay oluyor. Bunları böyle çanta çanta bölümlere ayırdığımda kıyafetlere vesaire her şeye ulaşmam çok kolay oluyor. Öyle bir ayar yaptım ki bisikletteki neredeyse her şeye on beş yirmi saniye içerisinde ulaşabiliyorum. Bu benim için yolda giderken veya sağda solda bir şeylerle uğraşırken çok zaman kazandıran bir olay. Bir şeyleri de dağıtacağım diye korkmuyorum böylelikle. Hani üç beş tane çantaya çıkartıp ihtiyacım olanı alıp ondan sonra fazlasını yerine koyuyorum. Bu çantalardan oldukça memnunum. Bu Vaude'nin Karakurum çantaları, yetmiş litrelik çantalar bunlar. Vaude'den başladıysak Vaude'den de devam edelim. Bu ağır olan çanta. Bunun içerisinde ne var? Benim laptop çantam var. Laptopu ekstra koruma için bir çanta daha yaptım. Ee, daha yumuşak süngerli ekstra benim başka bir çantam vardı. Bunun içerisinde de gene bir sürü çanta var. Burada işte drone'un şu anda yok ama şurada şarjdaydı. İşte drone'un işte üçlü şarjını falan koyuyorum. GoPro'nun üçlü şarjını koyuyorum. İşte şarj başlıkları var. GoPro'nun bir tane yapışkanlı kask aparatı var. İşte GoPro'nun ve drone'un Type-C U S B kabloları var. Bu benim kablo case'im. Kablo case'in içerisinde çe-, çeşit çeşit, envai çeşit kablolar var. Hard disk var. Benim için en önemlisi, onu da korumaya aldım. Type-C işte Mac'ten U S B'ye dönüştürücü, e, hub var. Ondan sonra iPhone kabloları, e, ve Mac'in şarj kabloları vesaire hepsi burada.
Bunu fazla dağıtmamıştım. Bu şekilde kablo çantası. Ondan sonra bu çantayı, bu çanta çok güzel bir çanta. Çok beğendim gerçekten. Yani yüz elli liraya falan almıştım o zaman ama çok işlevsel ve fermuarları ve gözleri falan çok dayanıklı. Bu benim kulaklık case'im. Bunu ben İstanbul'da bırakacağım. Kulaklık içerisinde bir de şöyle shotgun mikrofon var. Bir tane üçlü taşıyorum yanımda. Bak bu çok işime yarıyor. Gittiğim yerlerde bütün aygıtlarımı falan bununla şarj ediyorum. Laptopu taşıyorum yanımda. Bir, yani bu çantanın bu kadar ağır olmasının sebebi bu cihazların hepsi. Ondan sonra bu çantanın köşesine sıkıştırdığım bir tane şemsiyem var. Ne olur ne olmaz diye buraya sıkıştırmıştım. Bunları yerine koyayım ben şimdi de. Dağılmasın daha fazla. Arkasında da sert bir malzemesi var bunun. Bu bunun içerisinden çıkan işte çantaları koruma kılıfı U şeklinde oluyor. Denedim de hakikaten de bayağı yağmurun altında kalmama rağmen çantalar gram ıslanmamıştı. Ee, burada taşıyorum ama bu normalde çadırın matı. Ee, ona birazdan geleceğiz. Burada aynı zamanda da uyku tulumum var. Bak ne kadar küçük. Naturehike'ın bir ürünü bu. Çok rahat oluyor gerçekten. Bunun hakkında şöyle bir şey söyleyeyim size. Üçüncü günü falan bu patladı önce, tamam mı? İnce bir delik açıldı bunda. Ben o deliği buldum. Lastik yama kitiyle de tamir ettim. O günden beri kullanıyorum. Bana hiçbir sıkıntı yaratmadı. Çok rahat, çok hafif. Yani bir karıştan biraz daha büyük. Normal matı sağa sola sıkıştırıp onun konforsuzluğunda yaşamaktansa bununla yaşarım. Yanımda ekstra bir tane de normal gündelik ayakkabı taşıyorum. Gene o da böyle kıyafet torbasında. Bunların hepsi ağırlık olabilen şeyler. Vaude çantalar bu şekilde, çoğundan memnunum. Şu ana kadar fermuarları, taşıma kapasitesi, yağmurluğu, kendisi, ergonomikliği, kullanışlığı falan açısından bence çok işlevseldi. Bunlar da ortileb çantalar. Bunlar on iki buçuk on iki buçuk toplamda yirmi beş litreler. Diğerlerinin aksine bunlar kendiliğinden su geçirmiyorlar. Bunları da ön sağa sola asıyoruz. Bunun klipsleri üzerinden böyle klik klik klipsler değil de bunları böyle şlak diye oturtuyorsun. Bıraktığında bu değil. Bunun kırıldı. Bunu da, onu da anlatacağım. Bak bunu böyle bıraktığın zaman kendisi kapanıyor. Demirlere gelip böyle kulbundan asıyorsun ya, astın. Bir bıraktın o, o zaten o demirlere oturmuş oluyor sağlam bir şekilde. Aynı bu da çantalarda olduğu gibi bunun da e, bagaj kafesine oturan e, kendi tutamaçları var. Bunun kendi tutma klipsleri kırıldı. Tamam mı? İkisi birden kırıldı. Birkaç defa çıkmaya yeltendi herhalde. Kırıldı. Bunun artık tutamaçları yok. Ben bunu ekstra e, araç lastiği vardır ya, böyle sert lastik. Onlarla bir şekilde tutturuyorum. Bunları ön tarafta özellikle şey için mutfak malzemelerini taşıyorum. Soğuk hava, sıcak hava korumalı. Onun içerisinde de mutfak lavaşlar, zeytinyağları, gıda malzemelerini falan özellikle bu çantanın içerisinde tutuyorum ki soğuktan da sıcaktan da fazla etkilenmesinler diye. Bu böyle katlanıyor. Bunu bu şekilde buruşturup yan taraftaki klipslere Oturtuyorsunuz. Orada mutfak e, yiyecek malzemeleri vardı. Bunun içerisinde de mutfak malzemeleri, çoğunlukla mutfak malzemeleri var. Onları da çıkarayım. Tüp çakmak gazıyla doluyor bu. Burada çakmak gazı deliği var. Daha önce bir sürü kamp tüpü kullandım. Kartuşlular, bilmem neler, özel kartuşlular falan. Benzinli olanlardan kullanmadım ama bundan gerçekten memnunum. Çakmak gazı biraz hızlı bitiyor ama gene de çakmak gazı en kolay bulunabilen ve en ucuz olan şey olduğu için böyle çakmak gazları falan alıyorum her yerden ve taşıyorum yanımda. Hızlı kahvaltı yapacağım şeyleri buna koyuyorum. Yulaflar. Bak bunun içerisinde gene bir çanta var. Çantanın içerisinde bir ufak çanta daha var ama bunun içerisinde genelde kahveler, çaylar, tek kullanımlıklar falan duruyor. Her zaman içerisi bir buçuk litre su dolu olan bir mataram var. Bu Stanley'nin tenceresi. Bak bunun içerisinden gene kuru üzümler falan çıktı. Stanley'nin tenceresi, içerisinde iki tane tabağı var. İki tane çatallı kaşığı var. İki kişilik diyor ama bence bir kişilik falan. Hani belki normal yiyen insanlar için de iki kişilik olabilir. Ortileb'in gene böyle yedi litrelik bir gidon çantası var. Burada gidon aparatının girebileceği bir yuva var. Onu da birazdan gösteririm bisiklette. GoPro'nun da böyle bir sorunu var. Az önce mesela sıcaktan kesildi. Neyse, nerede kalmıştık? Bu Ortileb'in yedi litrelik çantası bu. Bunun burada kulpları var. Kulplara çok rahat bir şekilde takılıp bunu yanıma alabiliyorum. Bunun içerisine drone çantasını koyuyorum. O da su geçirmiyor, bu da su geçirmiyor. Ekstra su geçirmezlik olmuş oluyor böylelikle. Bu D J I'nin Mavic Mini iki drone'u. Çok kompakt, hızlıca katlanıyor, açılıyor. Çok hızlı bir şekilde açılıyor. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde telefona bağlanıyor. Kendi koruma kapağı var. Önüne ben bir tane filtre aldım. Ee, bu N D değil de polarize filtre gibi iş görüyor aslına bakarsanız. Drone'dan memnunum, çok memnunum hatta fiyatına göre. Bu da drone'un kendi kumandası. İşte telefonu buraya takıyorsun. Kablosu burada. Burada da joystickleri var. Joystickler böyle altında, küçücük zaten. Bu kumandayı ben herhalde seyahate çıktığımdan beri bir kere falan şarj ettim. Şarjı çok uzun gidiyor ama drone'un öyle değil. Bu drone'un pillerinin şarj edildiği hub hızlı bir şekilde takılıyor, hızlı bir şekilde çıkarılıyor. üç taneye kadar drone'un pillerini doldurabiliyoruz. Bu da GoPro'nun pillerini şarj etmek için. Başka ne gösterebilirim? Bu Stanley'nin termosu. Bunu yanımda taşıyorum. Bu sıfır yetmiş beşlik Nature Hike diyeyim hadi. Nature Hike'ın Cloud Up One çadırı. Bir tentesi, bir iç tentesi var. İçerisinde üç ayak polleri var. O önemli çünkü dört ayak pol olsaydı mesela ben bunu arka ayaklarını kazıkları çakmadan da o şekilde durdurabilirdim. Ama bunun arka iki tane ipi var. Onları kazıklarla sağa sola gerdirmeden bu çadır içeride bayağı yer kaybettiriyor. Ön tarafta iki ayağı var. Oradan rahatça giriyorsun ama ayak kısmı böyle içeriye doğru kapanmış oluyor. Onu mecbur iki tane kazıkla sağdan soldan gerdirmek gerekiyor. Bir eksi yönü daha var. Giriş çıkış çok dert. Galiba küçüklüğünden dolayı öyle zaten. Yani Daha büyük bir çadır olsa daha kolay girer çıkarsın. Bunu kurmam benim yaklaşık olarak bir bir buçuk dakika falan sürüyor. Üst tentesi hariç, üst tentesinde ekstra. İç tenteyi kullanıyorum, dış tenteyi niye kullanmıyorum? Çünkü dış tenteyi de komple kapatınca etrafta hiç cam olmuyor ve etrafta hiçbir şey göremiyorum. Kafamı kaldırdığımda, uyandığımda bir şeyleri görebilmek benim, beni rahatlatıyor dışarıda ne olup ne bittiğini. Çok soğuk olmadan, çok yağmur yağmadan da o üst tenteyi kapatmıyorum. Şu battaniye, bu e, artı yirmi derece uyku tulumu çok ince, yani battaniye ayarında. Bunun içerisinde şu bölümde de kırmızı uyku tulumum var. O da artı on derecelere kadar koruyor. Bu güzel bir şey. Bu katlanabilen bir matara. İşte burasını açıp burasını gevşettiğiniz kadar su geliyor. Yani bir nevi musluk görevi görüyor aslında. dört litrelik bir matara. Çok güzel. Suya uzak olduğum yerlerde bununla ekstra yanıma su alabiliyorum. Ve burayı açtığımda da bana musluk oluyor. Küçücük bir matara haline dönüşüyor. Her yere sokuşturabiliyorum ihtiyacım olmadığında. Bagajın sağına soluna asabiliyorsun. Çantanın sağına soluna tutturabiliyorsun falan. Yani o bakımdan bayağı güzel. İşte kaskım var. Gene sağda solda torbalar. Bu yani olabildiğince fazla fermuarlı mermuarlı ve çantalar yapmaya çalışıyorum ki böylelikle hem işte temiz kalmaları konusunda endişem olmuyor, hem derli toplu olmaları konusunda, hem bir şeylere ulaşabilme konusunda çok pratik oluyor. Bu işte hayat kurtaran cihaz. üç gündür kullanıyorum. İşte kaç kere telefonumu şarj ettim herhalde, bir dört beş kere telefonumu, belki on kere telefonumu şarj etmişimdir. Drone'un pillerini şarj ettim. Daha hala yüzde altmış beşte üç dört günde bile bu kadar az enerji şey yapıyor. seksen bin mah. Yazın başında almıştım. Yazın başından beri kullanıyorum. Yani elli gündür değil, ben bunu aslında altı aydır kullanıyorum. Şurada bir iPhone girişi var mesela. Tamam mı? Hızlıydı da bu iPhone kablosu. Bu çalışmıyor. Ama düştü bu bir kere yani. Düştüğü için de. Düştükten sonra bozuldu zaten. GoPro gene kapandı. Bu arada GoPro var tabi. Yani ekipmanların arasında. Yanında şarj hub'ı, içerisinde iki pil şarj edilebiliyor. GoPro'nun kendi tripodu var şu anda üzerinde. Göğüs aparatı var yanında. Bisikletin arkasında küçük çantada. Kafa aparatı var. Bu kask aparatı var. Kaska takıyorum. Bisikletin önünde gidon aparatı var. Çakma almıştım. Kötü durumda. Devamlı olarak eğilip bükülüyor. Çeşitli araba bagaj lastikleri olarak geçiyor. Kancalı lastikler. Her işe yararlar. Bu Zefal'in yetmiş beşlik termosu. Yani iş görüyor. Yani üç dört saate kadar sıcak tutuyor, şey soğuk tutuyor ama daha iyileri de vardır herhalde. Şimdi geçelim bisiklete bu arada. Bisiklet yeni aldığım bu bisiklet. Bu GoPro gidon aparatı. Dedim ya.
Kötü durumda, eğilip bükülüyor diye ben bunu bantlamaya çalıştım ama hala çok sağlıklı değil. Bu hoparlör, ikili çanta var. Burada takım çantası var, içerisinde lastik tamir kitinin falan olduğu. Bu termos, sıfır otuz beşlik bir termos. Burada ekstra bir çanta daha var. Kendi yaptığım bagaj, bu normalde tek demirli bir şey. Ben daha önceki bisiklet seyahatimde kullanmıştım. Ama tek demir buna yeterli olmuyor. O yüzden ikinci ayağı almıştım. Ama ikinci ayak bu bisiklete uymadı. Yetişmedi de. Hani şuradan orta tarafa atmıştı diğer usta. Zefal'in telefon tutacağı. Bunun ayrıca bir de kılıfı var, yağmurda o kılıf da takılabiliyor. Bu gidon matara kafesi. Bu da güzel. Bu işte o gidon çantasının takılan aparat. Bu aparat çantayla beraber satılmıyor. Ayrı almak zorundasınız. Bunlar e, yan çantaları asmak için olan kafesler. Bunun ekstra bir demiri vardı. Onu çıkarttım. O işime yaramıyor. V fren içindi bu. Ben buna ekstra bir aparat, kelepçe yaptım. Bu üstündeki de V fren içinde. Buraya bir kelepçe attım. Bu bagajı da, bu üst bagajı da buradaki kelepçeye sabitledim. Bu üst bagaj. Bu bisiklet Mosso'nun Legarda bisikleti. Ee, yirmi sekiz jant, yirmi bir vites. Vites kolları bu şekilde. Hidrolik fren, Altus vitesleri var. Ondan sonra orta, orta segment lastikler. Güzel, yeterli. Yani ben bu bisikleti geçen hafta işte on iki bin liraydı, bir şekilde on bin liraya aldım. Diğer bisikleti verdim, indirim istedim falan filan. Bu da böyle. Başka bir şey yok. Bütün yanımda taşıdığım şeyler bunlar. Bütün anlatabileceklerim size bu kadar. Ben de yetmiş kiloyum işte. Onun haricinde işte güneş gözlüğü, güneş gözlüğü falan filan küçük küçük aksesuarlar var. Başka da çok bir şey yok. Önümüzdeki hafta diğer videolarda Taşucu'ndan kalan maceraya devam edeceğiz. İzlediysen sonuna kadar, eğer beğendiysen de aşağıdaki beğen butonuna tıkla. Takip et, destek ol bir şekilde ki bu seyahate devam edebileyim, bu motivasyonu bulabileyim. Bu kadar. Hadi görüşürüz sıradaki videolarda.